Çocukların gelişimlerinde etkili olan, kritik bir rol oynayan şefkat duygusu, onların kendilerini güvende hissetmelerine, duygusal dünyalarında sakinlik yaratan etkili bir iletişim dilidir. Merhabalar, ben Psikolog Ayşenur Eren. Bazen çocuklara anlatmak istediğimiz çok şey olur. Çocuklarla iletişimde etkili olan uzun ve karmaşık kelimeler değildir. İçten bir bakış, sabırla onlara bakan bir çift göz ve şefkatle yumuşak bir dokunuştur. Çünkü şefkat sadece bir duygu değildir. Çocukların gelişimlerinde etkili olan, kritik bir rol oynayan şefkat duygusu, onların kendilerini güvende hissetmelerine, duygusal dünyalarında sakinlik yaratan etkili bir iletişim dilidir. Bu dil aslında çocukların bedenlerindeki stresi azaltır, kalp ritimlerini düzenler ve onlara sen burada korunuyorsun ve değerlisin mesajını iletir. Özellikle özel gereksinimli çocukların bu duyguya daha çok ihtiyaçları vardır. Çünkü bu çocuklar zaten kendilerini ifade etmekte zorlandıkları için ve duygusal olarak da yine kendilerini ifade etmekte zorlandıkları için bir kişi onlara şefkatle bir yaklaşım ve tutum sergilediğinde bu çocukların içinde güvenli bir alan oluşur. Aslında bu güvenli alan da onların hem öğrenmelerine destek olur, hem iletişimde daha güçlü beceriler edinmelerini sağlar, hem de onların sosyal bağ kurma cesaretlerini arttırır. Unutmayalım ki bir çocuğun en çok ihtiyaç duyduğu şey her zaman sevgidir. Ve şefkat duygusu da bu noktada onlar için sadece bir destek değil, en etkili ve en dönüştürücü terapi yöntemlerinden biridir. Sevgiyle kalın.